Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi üç Kasım Pazartesi Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Bursa'nın altılısı da üçüncü koşuyla beraber saat iki buçukta başlamış olacak. Ben yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanlara da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa'da dediğim gibi zevkli bir program var arkadaşlar. E, ben yine size yardımcı olmaya çalışacağım. Dediğim gibi üçüncü koşuyla beraber Bursa'nın altılısı başlamış olacak arkadaşlar ki handikap on beş bir koşu izleyeceğiz ki dişilere ait olacak, olacak bu koşuda dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe kum yarışında bir araya gelecekler. on üç tane safkanın start alacağı bu koşuda ben özellikle aslında beş numaralı Özburgaz'ın Sinan'la beraber iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum ki safkanın özellikle son iki yarışını çok etkili koştu. Çok güzel yarışlar çıkardı. Sondan bir önceki ikinciliğini zaten çok beğenmiştim safkanın ki sonraki dördüncülüğü de yakın ara bir dördüncülük. Önemli bir Özgünen yavrusu olan safkanın ben bu grubu hakimiyet sağlayabilecek yetenekli olduğunu düşünüyorum. Bence en şanslı safkan konumunda beş numaralı Özburgaz arkadaşlar. Şanslı gördüğüm en şanslı safkan olarak gözüküyor. Rakibi noktasında son yarışını kazanan safkan dört numaralı Sermanur. Yine enter, e, e, iyi bir safkan, yine iyi bir Özgünen yavrusu ki son yarışında güzel bir birincilik çıkardı. Mustafa Çiçek'le beraber start alacak olan safkanın ben yine etkili bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Yine bu ayakta iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Daha sonrasında da Altın Zele yedi numaralı safkandan bahsediyorum. Yine bilindiği gibi birçok kez de verdiğim bir safkandı. Sevdiğim kısraklardan biri. Önemli bir safkan. Onur Atmaca ile beraber uygun kilosuyla beraber yine şanslı safkan konumunda değerlendirmek doğru olacaktır arkadaşlar. Özellikle beş diyorum. Daha sonrasında dört ve yedi numaralı safkanları günün ilk ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Hatta yine bütçem dahilinde varsa yeriniz arkadaşlar bir ve iki numaralı safkanları da şanslı safkan konumunda değerlendirebiliriz. Her ne kadar bu iki safkanın son yarışlarında istenen koşulların sergilememiş olmasa da bu tarz gruplarda ara ara çok enteresan sürprize imza atabilecek yetenekli safkanlar olduğunu düşünüyorum. Yani bir numaralı Hoştay ve iki numaralı Fadi'yi de yine geniş kuponlarda şans vermek doğru olacaktır. Günün ilk ayağı için arkadaşlar dediğim gibi özellikle beş, daha sonrasında dört ve yedi numaralı safkanı gruptan arkadaşlar bir tık önde tutuyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı üç bir koşu koşacak. Yamak iki aprantilerine ait olan bu koşu dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bu koşuda ben özellikle iki tane safkandan biraz ön plana çıkaracağım. Bunlardan ilki on numaralı Oğlum Kubeş olacak. Bir Sancak Bey yavrusu olan safkan etkili formu var. Son dördüncünü beğendim. Bu tarz gruplarda etkili işler yapabilir. Zayıf bir grupla start aldığını düşündüğüm safkanın ben iyi bir koşu çıkartabileceğini Önde de çok boş kalırsa arkadaşlar kolay bir birincilik yapabileceğini düşünüyorum ki on numaralı safkan ben de bir tık önde gruptan. Rakibi noktasında iki numaralı Harikulade zor kazanan bir safkan ama son yarışları oldukça istikrarlı olan safkanın müsait grupta yine şanslı olabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi on ve iki numaralı safkanlar bende öncelikli günün bu ayağı için ama yine dediğim gibi bütçeniz dahilinde tuttuğunuz safkanlar varsa ekleyin ama iki ve on numaralı safkanları muhakkak kuponlarımızda bulunduralım günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. on tane safkanın start alacağı bu koşuda ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. Bu da üç numaralı Aytemiz olacak ki son yarışlarında her ne kadar biraz geri planda kalıyormuş gibi gözükse de etkili yarışlar yaptı. Yakın araydı hep yarışları. Etkili formu olduğunu düşünüyorum ki uzun ara sonrası da ilk defa formda gördüm safkanı. Zaten kendisini tavlayan Apprentice ile beraber ki birçok kez bir araya gelip yarışta kazanan bu ikili, ben etkili bir koşu yapmasını bekliyorum. Özgür Gönültaş'la beraber start alacak olan üç numaralı Aytemiz'in bugün için müsait bulduğu bu grubu değerlendirip o uzun süredir kazanamadığı birinciliği elde edeceği bir yarışa çıktığını düşünüyorum. Dediğim gibi günün üçüncü ayağında üç numaralı Aytemiz arkadaşlar ben de geçilmez kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün dördüncü ayağı kısa vade altı koşacak üç yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. iki bin metre mesafe kumda start alacak altı tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Burada özellikle e, son yarışlarında iyi bir form yakalayan yine müsait de bir grup yakaladığını düşündüm. altı numaralı Zıtravesi arkadaşlar Sinan Akın Sözen idaresinde şanslı gözüküyor. Önemli bir safkan, yetenekli bir safkan ki son yarışlarında dediğim gibi oldukça da formda. Bence şanslı safkan konumunda değerlendirmek doğru olacaktır altı numaralı safkanı. En şanslı safkan konumunda günün bu ayağının kazanan safkanı olmaya yakın gözüküyor. Rakibi noktasında ben yine iki numaralı Kaçtır Right'ımı Onur Öztürk'le beraber yine kuponunda bulunduracağım. Son yarışını ölçü almadığım Parion yine son yarışını çok kötü koşan safkanın ben o kadar etkili olacağını düşünüyorum en azından bugün için. Yine bir numaralı Black Panther bu tarz gruplarda etkili olabilir. Yine şanslı safkan konumunda değerlendirmek doğru olacaktır. Özellikle arkadaşlar altı diyorum. Rakibinin iki numaralı safkan olacağını düşünüyorum. Daha sürpriz arama noktasında da bir ve dört numaralı safkanlara da günün bu ayağında arkadaşlar şans verebiliriz. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak dişilere ait iki yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada aslında çok yetenekli bir safkan var. Bu da on numaralı Silver Orbit arkadaşlar. Önemli bir safkan, önemli pedigriye sahip olan safkan Kadir Tokaçoğlu ile beraber start oluyor ama bir türlü istenen yarışı çıkarmadı. En azından müsait grupta etkili koşacaktır. Bence muhakkak şans verme noktasında değerlendirmek doğru olacaktır. İlk defa kuma çıkacak olan on bir numaralı The Last Ryan yine Halil Kaplan idaresinde şanslı gördüğüm bir diğer safkan iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Yine önemli bir kaptan rüya avcısı olduğunu düşündüğüm dört numaralı Hellora'da Onur Atmaca ile beraber yine benim bu grupta arkadaşlar, bu zor grupta daha doğrusu şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Tekrardan sıralamayı vereyim arkadaşlar. on numaralı safkan Silver Orbit, Ve rakibi noktasında da on bir ve dört numaralı safkanları gruptan bir tık ayırdım arkadaşlar ama yine dediğim gibi zor bayak beş numaralı Lady Novaja, yedi numaralı Miss Arya, yine sekiz numaralı Piliberta gibi safkanlarda bence geniş kuponlarda şans vermesi, değerlendirilmesi gereken safkanlar konumunda ama dediğim gibi özellikle on diyorum. Daha sonrasında on bir ve dört numaralı safkanı günün beşinci ayağı için arkadaşlar şanslı görüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise satış birde bir koşu koşacak. dört ve yukarı Arapları bin üç yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki günün en kalabalık koşularından biri on sekiz tane arkadaşlar safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Burada yine zor koşulardan, dengeli koşulardan biri olduğunu düşünüyorum ama ben özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkaracağım. Bunlardan ilki de üç numaralı Uçan Baran olacak ki Onur Yıldız İdaresi'nde start alacak olan bu safkanın ben etkileyici bir safkan olduğunu düşünüyorum. E, henüz daha gerçek gücünü sahaya yansıtamadığına inandığım safkanlardan biri. Ben safkanın kendini bulacağını düşünüyorum ki bu tarz bir grupta da artık o istediği çıkışa başlangıç olarak arkadaşlar bugünü seçebilir. Ben iyi bir safkanın bu grupta iyi bir yarış çıkartabileceğini düşünüyorum. Rakibi noktasında altı numaralı Şintay ara ara çok iyi koşan safkan, istikrar sorunu olsa da Yunus Emre Yüksel idaresinde benim yine şanslı safkanım konumunda. Son yarışından bir önceki yarışını kazanan bir numaralı çok yakın. Bu da yine çok istikrarlı bir safkan değil ama müsait grupta bence kendisini tanıyan jokey Mahmut Turan'la beraber değerlendirilmeli. Son olarak da arkadaşlar on beş numaralı Hasan abi. Ben yine beğendiğim bir safkan. Daha önce tek de vermişliğim de var. Safkan'a inanıyorum. Deniz Yıldız İdaresi'nde yine müsait grubu değerlendirecektir. Özellikle bu tarz gruplarda etkili koşar ilerlemiş yaşına rağmen bence ihmal edilmemesi gereken bir safkan konumunda. Tekrardan sıralamayı vermem gerekirse arkadaşlar dediğim gibi üç, altı ve on beş diyorum. üç, altı, on beş ve bir numaralı safkanlar arkadaşlar günün son ayağında şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Arkadaşlar Bursa ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek oyunu, en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.